Evet değerli arkadaşlar, bugün yepyeni bir ürünle karşınızdayız. Biliyorsunuz Lensun projektörlerle e, çok güzel bir başarı yakaladık sayenizde. Şimdiki serisi Popcorn serisi arkadaşlar. Patlamış mısırdan yola çıkarak e, evde sinema keyfini sunan bir ürün ve gerçekten başarılı bir ürün. Şimdi hep beraber kutu açılımı yapıp e, teknik özelliklerden de bahsetmek istiyorum. Cihazımızda iki renk mevcut arkadaşlar. Biri siyah, biri de beyaz. Ben sağdakini açacağım. Bakalım şansımızdan hangi renk çıkacak. Öncelikle arkadaşlar e, kargolama süreçlerini düşünürsek e, kutunun kalınlığı, sağlamlığı oldukça iyi. Yani bu şekilde açtığımızda karşımıza da yanlardan, e, daha önce açmıştım tabii biliyorum. Yanlardan bu şekilde e, köpüklü ve korunaklı bir şekilde geliyor. Evet, ürünümüzü çıkartalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, çok sağlam, güzel korunaklı bir şekilde cihazımızı şu şekilde çıkartalım. Kutuda cihazla beraber arkadaşlar bir de aksesuar kutumuz çıkıyor. Kutunun içerisinde bakalım e, neler çıkacak. Bize verilen hediyeler e, veya ek e, ürünler neler? Şöyle bir göz atmak istiyorum. Bir adet elektrik kablomuz var arkadaşlar. Cihaz iki yüz yirmi ile çalışıyor. Sadece prizde çalıştığı için e, bu elektrik kablosuna ihtiyacımız var. Bir tane üçlü tripodumuz mevcut. Oynar başlığıyla beraber. Onun dışında arkadaşlar bir adet televizyon kablomuz mevcut. H D M I kablomuz mevcut. Bu çok işimize yarayacak çünkü biliyorsunuz birçok cihaz artık H D M I ile çıkış veriyor. Bir adet de kumandası var. Kumandasını özellikle eğilmek istiyorum. Çünkü bu kumanda bu cihazla beraber bizim elimiz ayağımız olacak neredeyse. Şu şekilde göstereyim sizlere. Çok küçük, kibar, kullanışlı ve çok işimize yarayacak bir kumanda olacak bu. Gelelim cihazımıza. Arkadaşlar cihazımızın ön yüzü bu şekilde. Önde gördüğünüz gibi diğer markalara göre çok daha geniş bir lensi var. Lensin üzerinde bir korumayla geliyor, lensimiz çizilmesin diye. Burada da e, uzaktan kumandamızın e, algılayıcısı bir bölüm var. Ön kısmımız bu şekilde. Yan tarafta ise arkadaşlar e, hoparlör. Diğer tarafta da e, havalandırma ızgarası mevcut. Arka tarafını çevirdiğimizde ise arkadaşlar U S B girişi, kulaklık girişi, H D M I girişi, açma kapama butonu e, ve e, burada bir elektrik girişi, güç girişinin olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Cihaz tasarım olarak gördüğünüz gibi çok sade, basit bir tasarımı var. Çok göz yormuyor, oldukça da yakışıklı diyebilirim. Her eve çok rahatlıkla uyum sağlayabilir. Görüntü olarak herhangi bir zıtlık teşkil etmiyor. Evet, tripodumuzu artık takarak yavaş yavaş elektrik verme ve görüntü alma işlemlerine başlayalım. Çünkü anlatacağım daha birçok özelliği var arkadaşlar. Gerçekten bu sefer on numara dört dörtlük bir ürünle karşınızdayız. Çünkü görüntü kalitesine bu ürünün e, bayılacaksınız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ürünün diğer rengi siyah da bu şekilde. İsteyen arkadaşlar e, web sitemizden ister siyah ister beyaz olarak sipariş verebilirler. Evet arkadaşlar, şu an e, cihazımıza elektriği verdik ve karşı duvarımıza Gördüğünüz gibi görüntüyü aktardık. Bu görüntüyü her aktardığımda arkadaşlar bu cihazda gerçekten çok heyecanlanıyorum. Gerçekten çok çok mükemmel. Gördüğünüz gibi e, kumandamız elimizde. E, karşı duvarımız arkadaşlar şu an e, ölçümünü yaptım ben. Özellikle birebir ölçümledim. E, bir, bir buçuğa iki buçuk metre gibi bir görüntü aldım. Yani neredeyse doksan inçlik bir e, televizyona eşdeğer bir görüntü aldım. Bu cihazın en büyük artısı arkadaşlar tabii ki içerisinde bir Android sistemin kurulu olması. İçerisinde bu Android sistemiyle geldiği için herhangi bir e, malzemeye ihtiyaç duymadan görüntüyü gördüğünüz gibi direkt olarak duvarımıza aktarabildik. Üst kısım ikiye ayrılıyor arkadaşlar menüde. Birisi aplikasyonların olduğu bu sol kısım, sağ kısımsa ayarların olduğu menü. Burada e, wireless'a bağlanıp e, direkt olarak e, oynatımları yapabiliyoruz. E, buradan da dil seçimini Türkçe'ye çeviriyoruz. Evet, dil seçimini Türkçe'ye yaptık. Cihazımız şu an Türkçe arkadaşlar. Buradan da evimizdeki Wi-Fi'ye bağlanmak için ağ seçimini bu şekilde kablosu açtık. Gördüğünüz gibi aynı tabletlerdeki gibi veya bilgisayarlardaki gibi e, evimize yakın bütün Wi-Fi'lar e, önümüze çıkmış oldu.
Arkadaşlar bu cihaza harici bir U S B'den e, klavye ve mouse seti e, takabiliriz kablosuz olarak. Ama klavye bağlamak istemezsek de bu şekilde kumandayla klavyemizi, ekranda klavyemizi yönlendirebiliriz. Ben e, Wi-Fi şifresini girdim ve internete artık bağlanıyoruz.
Evet, cihazımıza bazı uygulamalar yüklü olarak geliyor arkadaşlar. YouTube, Netflix gibi uygulamalar yüklü üzerinde. Aynı zamanda Play Store'umuz mevcut. Play Store olmadan biliyorsunuz hiçbir şey yükleyemiyoruz. Ama dışarıdan da A P K yüklemesi yapabiliriz. Buradan yine bir tabletmiş gibi görüntüleme yapabiliriz. Aynı zamanda burada da Miracast uygulaması var. Android cihazlarınızdan, yani telefonlarınızdan ekran yansıtması yapabilirsiniz. Diğer ana menüde de gördüğünüz HappyCast uygulaması var yine burada. Şu uygulama. HappyCast'te de iOS cihazlarınızdan e, görüntü aktarımı yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar cihazda kumanda üzerinde e, yarı otomatik bir netleme pozisyonu düğmesi var. Bu şekilde bakın, e, duvar olan mesafemize istinaden buradan bu şekilde netlemeyi yapabilir veya farklı açılardan yine netlemelerle oynayabiliriz. Şu an en uygun seviyeye aldım diye düşünüyorum. Cihazımızda tam altı gigabayt RAM var arkadaşlar. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt da depolamamız mevcut. Gelelim görüntü kalitesine. Şuradan bir YouTube açmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Buradan arama butonundan, şuradan daha önce arattırmıştım ben. dört K Ultra H D yüz yirmi F P S'lik bir görüntü. Açalım bakalım neler yapabiliyoruz. Evet. Şuradan giriş yapalım.
Cihaz gördüğünüz gibi arkadaşlar çok seri, çok bekleyen, kasan, donan bir makine değil. Görüntü kalitesini de görüyorsunuz, oldukça net. Yani bir sinema salonundan daha net diyebilirim. Bir televizyon kalitesinde, bir L E D televizyon kalitesinde görüntü alabiliyoruz. O yüzden gönlünüz rahat bir şekilde sipariş verebilirsiniz. Bu konuda hiçbir şekilde endişeniz olmasın. Biraz reklam da izlemek tabii enteresan oluyor ama şuradan atlayalım reklamımızı kumandayla ve görüntüye başlayalım arkadaşlar. Görüntü şu an dört K özelliği olan bir görüntü ama sanırım Full H D bin seksen pikselde görüntü alıyoruz ve oldukça yeterli. Şu an oturarak biraz çaprazdan görüntü alıyorum. Gördük, gördüğünüz gibi çok çok net, çok çok böyle insanı mutlu eden, tatmin edebilen bir görüntü kalitesi var. Dediğim gibi cihazın üzerindeki uygulamalar üzerinden görüntü aldığımız gibi arkadaşlar cihazın şu arka kısmındaki H D M I çıkışından kumandayla yönlendirme yapıp arkadaşlar H D M I'ye buradan geçiş yapabiliyoruz. Buradan neler yapabiliriz? Ee, bir PlayStation cihazımızı bağlayabiliriz. Aynı zamanda bir uydu cihazı bağlayıp televizyon olarak izleyebiliriz. Ee, bir de aşağıda bakın U S B girişimiz var. U S B'den de daha önce yüklemiş olduğumuz H D kalitesindeki filmleri gönül rahatlığıyla izleyebiliriz. Evet, şu an yaka mikrofonumu da çıkardım arkadaşlar. Cihazın ses kalitesini de duyun diye. Dahili bir hoparlörü var. Ee, duyduğunuz üzere ses fazlasıyla yeterli. Şu an yüzde kırklarda, yüzde ellilerde bir ses oranı var. Yine kumanda üzerinden sesi rahatlıkla açıp kapatabilirsiniz.
Şimdi yoksun, ayrılığın günahı bir tek onun boynuna.
En önemli özelliklerden biri de arkadaşlar Keystone özelliği. Bu cihazlarda konumlandırma olarak bazen duvarın biraz çaprazında, sağında solunda olabiliyoruz. Görüntü bu şekilde yamuk olabilir. Keystone ayarlarına girerek arkadaşlar ekranın, e, şu şekilde göstermek istiyorum. Sağından solundan tutarak bakın şu şekilde aşağı yukarı sağa sola oynamalar yapıp ekranı kendimize göre ayarlayabiliriz. Evet, tabii projeksiyon işinin eğlence kısmı olduğu gibi arkadaşlar bir de bunun eğitim kısmı var, sunum kısmı var. Ee, sunum yapmak isteyen müşterilerimiz için de burada bakın bir dosya yöneticisi var. Buradan dosya yöneticisine girerek isterseniz, e, görüntü ses aktarabildiğiniz gibi şuradan da bakın belgeler kısmından ofis dosyalarınızı sunum şeklinde aktarabiliyorsunuz. Evet, gelelim Play Store kısmına. Arkadaşlar Play, Play Store'dan, e, istediğimiz diğer uygulamaları, mesela bir, e, Disney Plus uygulamasını veya Exxen uygulamasını, e, buradan rahatlıkla bir tablete indiriyor gibi indirebiliriz. I P T V uygulamaları da burada, e, mevcut. E, bu şekilde binlerce içeriğe buradan, e, gönül rahatlığıyla ulu-, ulaşıp indirebiliriz arkadaşlar. Çünkü burada yüz yirmi sekiz gigabayt gibi bir bellek söz konusu. Birçok uygulamayı, e, gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz.
Evet, bir de bu işin tabii futbol keyfi tarafı var, maç keyfi tarafı var arkadaşlar. Yine dediğim gibi Exxen, Digiturk, beIN Sport ve I P T V'den gönül rahatlığıyla maçlarınızı duvara yansıtıp harika maç keyfi yapabilirsiniz. Evet, gelelim en zevkli kısmı arkadaşlar. PlayStation bağlayabiliyor muyuz? Nasıl bir oyun e, kalitesi sunuyor bize? Ve ekran tepkimesi nasıl? Hemen bir göz atalım. Evet, kurulum çok basit arkadaşlar. H D M I kablosunun bir ucu PlayStation'da, bir ucu da e, projeksiyon cihazımıza bağlı olması yeterli. Evet, daha önce bahsetmiştim arkadaşlar. Menüden de, kumandadaki menüden de e, buradan H D M I alarak direkt oyun konsoluna geçiş yapıyoruz. Evet, bağlantımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok net bir görüntü var. İnanılmaz net bir görüntü var ve oyunlarda tepkime e, hızı çok çok iyi arkadaşlar. Herhangi bir gecikme, donma, kasma asla ve asla söz konusu değil. Yani bir L E D televizyonda e, hangi hızda oynuyorsanız bu projeksiyonda da oyunlarınızı çok büyük bir keyifle oynayacak. Kesinlikle televizyona göre on kat daha e, zevk alacaksınız arkadaşlar.
And now a sudden chance to counter.
Evet arkadaşlar, videomuz şimdilik bu kadar. Yine kısa kısa e, kesitler halinde Instagram sayfamızdan yeni videolar yayınlayacağız. Unuttuğumuz birçok şey olabilir. Sonuçta amatör bir e, video çekimi oluyor bunların tamamı. Sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmından e, sorabilirsiniz. Onun dışında satın alma linkini de yine yorumlar kısmına aşağıya bırakıyorum. w w w nokta teknolife nokta store web sitemizden ücretsiz kargo ile siparişlerinizi verebilirsiniz.